Eve kolonya aldık da.
Öyle yani. Oh, kolonya aldığımıza göre ben artık bir duşa gireyim yani.
Çamaşır suyu ister misin?
Temizlendim. Aynen canım. Şampuanla mı yıkanacağız?
Yok, tabii ki de hayır.
Çamaşır suyu. Çöpe mi? Olur mu çöp ya?
Adam çöpe akıtıyorsun ha. <laughs>
Bir tane poşet versene. Bak ellerin çıplak. Dıla, dıla.
Sildin mi? Sildin mi?
Neyi sildim?
Akıttığın yerleri.
Sildim ya. Şunu bir de yıkayayım. Sonuçta o da insanlardan geçti. Çekil oğlum.
Ne?
Çek, çekil. Allah.
Acımadı, acımadı.
Çekil da.
Tamam, çekileceğim.
Şey bir tane peçete, bir tane peçete, bir tane peçete şey yapsana.
Çekil daha, yine Samsunlu oldun.
Kolonya.
Dökeyim.
Kolonyaya dök, kolonyayı silelim.
<laughs> Tamam.
Hadi. Hadi kız.
Hazır mısınız?
Hı hı. Aa, aa, köşelere inme ya.
<laughs> Neden?
Gıdıklanıyor. <laughs>
<laughs> Kürek kemiklerine yapıyorum buralarını.
Kürek kemiğim oraya kadar uzanıyor mu? Lahmacun küreğim bu. Yavaş. Kulunç mu var? Yel mi oturdu? Sırtımda deprem mi oldu? Ne olduysa.
Şuradan iyi mi?
İn.
<laughs> O nasıl bir iyi?
Aa, çok iyi geliyor yalnız. Kemiklerime değil. Kemiğin üstüne gezdirince olmuyor. Nusret'in etleri ovalaması gibi masaj yapıyorsun.
<laughs> Sevgiyle.
Şöyle bak. Şöyle.
<laughs>
Aldım bir parça löpeti, ovalıyorsun. Neden aynı yere? Orası delindi şu anda. Başka yere geçsene. Ne bakıyorsunuz oğlum? Ne bakıyorsunuz lan?
Masajımız sona erdi. Hakan Bey. Hakan Bey.
Pamuk var mı pamuk? Pamuk. Öldüm ya. Arkadaşlar yarın öğle namazını mütakip buradan kalkıyorum.
<laughs> Kaldım.
Sevenlerime başsağlığı diliyorum. Oh, tam çek şunu ya.
Günaydın tekrardan. Şimdi makyaj yapacağım. Daha sonra da yemek yapıp babayla dedeye götüreceğiz. Bugün yemek götürme günü. Aslında sevmiyorum şu makyaj videosu olayını falan. Ama hızlandırılmış bir şekilde size de göstereceğim. Göz altlarım mor olduğu için ben M A C'in bir concealer'ını kullanıyorum. Turuncu rengini. Fırçamı almamışım, gözaltı fırçamı.
O zaman ayva.
Ben galiba koronayım.
Galiba mı? Kesin mi yani? Tam bir şey söyle galiba o.
Galiba kesin.
Hı. Neden? Nereden anladın?
Bir virüs testi yapmışsın. İtalyan çıkmış.
Tamam.
Bu sona hazırlamalıyız kendimizi.
Nasıl yapıyorlar bunu ya? Hey kızlar, nasıl yapıyorsun? <laughs> Göz altlarıma hiçbir şey fayda etmiyor. Hiçbir şey fayda etmiyor. Çok mor. Ellerim siyah oldu, ellerim. Gölge yaptın ama şimdi. <laughs>
Benim bir tarağım var. Bak işte bak bu tarak. Tararım saçlarımı. Hep aynaya bakarak. Senin tarağın var mı? Lan bu ne biçim tarak? Dağınık kalsın bırak. Kel başa şimşir tarak.
Ne var lan? Kime bakıyorsun oğlum sen? Kıza mı bakıyorsun? Neye bakıyorsun lan?
Kestik. Yemekleri bıraktık. Sohbet ettik.
Aç elini, aç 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 aç.
Şimdi de bir dakika.
Aç kız.
Kolonyaladık.
Ne oldu?
Öksürdüm galiba.
Sürdün mü?
Evet.
Hmm.
<laughs> Çöpün yanında mı?
Çık çık.
<laughs> Bari kaldırmazsaydın beni çöpe değil. <laughs> Yola atsalarmış.
Bu ne abi ya? Var ya.
Üsküdar Belediyesi lütfen yolu kapatmayalım. Tamam yolu yapıyorsunuz da atıklarla da diğer yolu kapatmayalım değil mi? Bir yerden geçmek lazım sonuçta. Ne oldu, sesin çıkmadı?
Ya sen sinirlendin galiba.
Ne oldu, sesin çıkmadı?
Biraz bana mı diyorsun?
Evet.
İşte sazı sana bıraktım.
<laughs>
Direksiyon sende. Direksiyon sende derken yani. Bende de.
İpler benim elimde.
Anlamında.
<laughs>
<laughs> O ne ya?
Dışarı çıkmışsın, ölümüne mi susadın kız?
Susamış demek.
Sadım çeşmeye suat çürümüş.
Jip iyiymiş bak, jip güzel.
Allah o ya.
Ay o neydi?
O neydi kız?
Evet. Eve geldik. Şimdi de yemek yiyeceğiz. Açlıktan ölüyoruz. Hakan annesi geçen bir dolma biber yapmış. Kuru dolmalıktan acılı falan böyle. Muhteşemdi. Muhteşemdi yani. Çok heyecanlıyım tekrar ondan yiyeceğim için. Hazır mısın? Markete gidiyoruz. Market. Evet, bugün evdeki pazartesiyi de sayarsak, geçen haftaki pazartesi sayarsak, bugün evdeki sekizinci günümüz. Evde meyve bitti, salata bitti. Ne bakıyorsun oğlum? <laughs> Seslendirme yaptım. Ne oldu? Yürüsene. Şşt, sana diyorum yürü. Ne oldu ya? Şoka mı girdin? Alışverişimizi yaptık. Şimdi de kek yapacağım. Yani her şey mükemmel olmak zorunda değil.
Ne olacak şimdi bu?
Yiyeceksin. Bayağı. <laughs>
O ne ya?
Saçımdan fırladı.
Şimdi bunda ne var?
Nohut unundan yaptık. Aferin. Tam öğrettiğim gibi tepki verdim. Bunun içine iki yumurta, iki bardak nohut unu, bir bardak şeker, kabartma tozu, vanilya, ikişer paket, sıvı yağ, dört yemek kaşığı kakao koyduk. Çırptık hepsini. Sonra fırına verdik yüz seksen derecede. Bir saat pişti.
Pişti.
Hı hı. Ama tabii yaparken biraz yanlış <laughs> yaptım ben.
Neyine?
<laughs> Çünkü yumurtayı kırdım, çırptım. Sonra şekeri koyup çırpman gerekiyordu. Yumurtayla şekeri bir çırpmak gerekiyor ya. Ben ondan <laughs> önce nohut ununu koydum bir bardak.
Hı.
Sonra koyar koymaz fark ettim tabii ama geri alamazdım. Dolayısıyla bir bardak nohut unu, bir bardak şeker ve yumurtayı aynı anda çırpıp sonra diğerlerini ekleyip tekrar çırptım falan.
Bir bardak çay alabilir miyim ya?
<laughs> Çay yok, bitti.
Biz bunun yanında hiçbir şey içmiyor muyuz şu an?
Çay.
Isıtmam lazım baştan. Tekrar mı demlememiz lazım?
Hayır canım artık. Geçmiş olsun ya. Şimdi. Mekan güzel. Aydınlık. Ferah. Kek de güzel.
Şeker var mı içinde?
Bir, bir bardak var.
Şeker mi? Normal şeker. Normal toz şeker mi var bunda?
Evet.
Niye yediriyorsun bize bunu o zaman?
Olsun bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Beyaz un yok. Bir tane şeker olsa bir şey olmaz o kadar.
Bir tane derken?
Bir bardak şeker olsa bir şey olmaz. Bir bardak daha kekten üç dilim koydum buraya. Koca kek yani. Sonuçta beyaz unla yapmadık. Nohut unuyla yaptık. Biraz da şeker ihtiyacımızı karşılayalım. Evdeyiz sürekli. Yediğimiz tek şekerli şey tahin helvası. Sabah <laughs> kahvaltıda. Nasıl?
Kek çok güzel de.
Çay yok diyor.
Çay yok arkadaşlar. Bu yanında süt de güzel gider.
Aa, süt var, getireyim mi? Koç.
Dövseydin ya. Sütü bari.
Nohut tadı da var, değil mi?
Vallahi nohut tadını almadım ya. Normal kek yani. Normal güzel bir kek.
Hı.
Hı.
İşte bunu tuzlu değil, ay şekerli değil tuzlu yapsak ekmek olurdu.
Değil mi?
Evet. Ve kakaosuz.